Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz videoya. Yayın dışı bir videodan yine sizlerleyim. Şimdi çok kötü bir şey oldu. Bir gaza geldim. altmış bin lira yatırım yaptım. Kaybettim. Üstüne hırsa geldim. yüz bin daha yaptım. Kaybettim. Ondan önce yanılmıyorsam bir evet on üç daha yapmıştım. Kaybettim. Yani yüz, yüz altmış, yüz yetmiş bin lira eksideyim. En son şimdi az önce e, iki yüz yirmi altı bin lira daha yatırım yaptım. Amacım tamamen zararı çıkarıp siktir olup gitmek. Yani kasa şöyle e, dört yüz K olursa çok işimize gelecek gibi duruyor. Ah, şimdi o yüzden dikkatlice, sakince oynamam lazım. İyice bir toparlandım, kendime geldim. Şimdi masayı güzelce analiz vurup kaçmamız lazım.
Kazanları bir sonraki şanslar.
Bu arada slotta battım. Yani yirmi K, yirmi K, on beş K, on beş K o yeni oyundan dededen satın aldım, aldım ödemedi.
Bahisler açık. Bahisleri yapabilirsiniz.
Sweet'ten aldım, ödemedi.
Spin zamanı attık efendim.
bin X'ler kaçtı. Yeni bir tane Sweet oyunu çıkmış.
Bahisler bol şanslar.
E, Super Scatter Sweet. iki bin X geldi, dört T L ile çarptı. Yani iki bin X atıp dört T L ile çarptı.
Teşekkürler.
Yani inanılmaz bir şey ya.
Görüşmek üzere.
Moralim öyle bozuldu ki ama şimdi biraz toparlandım.
Kendinize
Şu iki yüzü yani güzelce katlayıp siktir olup gitmek istiyorum.
on dört kırmızı.
Şimdi masaya baktığımız zaman on üç otuz bir bir el gecikmeli atmış.
Kazanan sayımız on dört kırmızı bölgesi çek.
on bir on ikiyi sever, bir el gecikmeli atmış.
Kazanları diyorum.
O yüzden ben şu an on ikiye göre oynayıp otuz beş, yirmi bir, yirmi üçü alacağım.
Sonraki el açık yapabilirsiniz.
Şu arayı da boş bırakmayacağım. Şimdi biraz, eee, ağır ağır gideceğim. Video uzun da olabilir, bilmiyorum. Yayın kıvamında da olabilir ama yani amacım tamamen dört yüz K'yı zarar kurtarıp siktir olup gitmek.
Bol şanslar.
Bakalım, bekliyoruz. İlk spin önemli moral motivasyon açısından.
dokuz
dokuz. Bu olmadı şimdi. Yani on dörde göre oynasam alacağım yer.
Kazanan sayımız
Çünkü on dört otuz dört oynarım. Alacağım yer ama on ikiye göre oynadık. Yani bize yazar diyebilirim.
üçüncü kolon kazanları tebrik ediyorum. Bir sonraki bol şanslar.
Sıkıntı yok, az basmıştık.
Evet, bahisler açık efendim, atalım hemen.
on dokuz, on sekiz, otuz altı oynayalım. Bir de şuna double vuralım bakalım. Bu el gelsin ama.
Kapan bahisler, bol şanslar.
Kaç para yatırım yapmıştık? yüz yirmi altı. Yani on bin zarar var gibi düşünebiliriz şu an. Bu el gelirse toparlanıyor zaten. At oğlum. on sekiz, on dokuz, otuz altı. otuz altı, evet kafa geliyor. İşte benim buralardan yüksek vurup, eee, katlamam lazım.
otuz altı kırmızı. Şans sayımız otuz altı kırmızı.
Şimdi otuz altı.
Yüksek.
dokuz otuz altıyı sever. otuz altı neyi sever?
Kazanları tebrik ediyorum. Bir sonraki iyi şanslar.
otuz dört, on bir, bir, sıfırda şöyle alacağım.
Bahislerimiz açık.
Özellikle şuraları bir doldurmak istiyorum şu an.
Evet.
Basamıyorum. Niye basamıyorum?
Şöyle bir çevreye de bir tık basalım.
Bahisler bol şanslar.
Yani repeat yaparsan çok güzel olur. Başlangıç kasamızdayız. Sıkıntı yok. Kârı bastık. otuz dört. Dön bari abi ya bak.
dokuz kırmızı.
Bari dön orada kanka. Yani şunu hiç sevmiyorum. dokuz otuz altıyı sever de otuz altı dokuzu yani hiç görmedim.
Kazanan Finans yüksek birinci düzine ve üçüncü kolon kazanları tebrik ediyoruz.
dokuz otuz altı dokuz yaptı.
Sonraki el bol şanslar.
Ya çok tekrar yapasım da var böyle biliyor musun? Böyle ben tekrar koydum ya beyler. on dokuzu tekten alayım. yirmi dokuzu tekten alayım. Ee, böyle bir kalsın bu el.
Bahisler bol şanslar.
Bu el böyle bir kalsın ama bu elin gelmesi gerekiyor. Bir el gecikmeli de olsa bu elin gelmesi gerekiyor. Umarım şuraya atmaz. Umarım şuraya atmaz. Atarsa Evolution'a geçebilirim. Haydi oğlum otuz dört çevre. Yürü yürü yürü. Evet. altı en güzeline girdi.
Siyah.
En güzeline girdi. kırk bin var. Güzel. iki yüz elliye çıktık. Güzel.
Kazanan sayımız altı siyah Finans üçüncü düzine üçüncü kolon kazanları tebrik ediyoruz.
Bir el gecikmeli attı. dokuz altı yapıyor. Evet. dokuz altı bana her zaman üçü hatırlatmıştır. Şöyle üç yirmi altı alalım.
Bahislerimiz açık.
Ee, on altı sekiz alalım.
Haydi bakalım. Atalım o zaman.
on altı sekiz aldık. Şöyle sekize on altıya şöyle üç yirmi altı çevreye alalım. on bin yine bahsimiz var.
Bahisler bol şans.
Dediğim gibi ufak ufak gideceğim. Artık video kaç dakika olur bilmiyorum. Yani siz de izleyin, abone olun lan. Canımı sıkmayın ha. Dedikten sonra üç yirmi altı bekliyoruz. sekiz on altı bekliyoruz. Yapma. Yapma. Yapma.
otuz dört kırmızı.
Yapma. Yapma şunu işte ya. Tekrarı bir koysam moruk var ya bak.
Kırmızı yüksek çift üçüncü yüzüne birinci kolon.
Tekrarı bir koysam. Ay, ay.
Peki sonraki şanslar.
Yaptım ya tekrarı.
Evet, hazırsanız atalım bakalım.
Tekrar yaptım. on yediyi tek alacağım.
Bahisler açık.
otuz dört ve otuz altıyı tek alacağım. Bu araya atarsa yapacak bir şey yok derken yani şimdi şey ihtimali de var.
Kapan bahisler
Burada yaptı ya dokuz otuz altı dokuz. altı otuz dört altı da yapabilir. O yüzden altıyı da aldım ama asıl hedef üç çevre üç lazım.
hangisi gelecek görelim hep birlikte.
üç yirmi altı. üç yirmi altı on altı sekiz. üç yirmi altı on altı sekiz. on sekiz değil amına koyayım ya.
on sekiz kırmızı.
Of.
Kazanan sayımız on sekiz kırmızı.
Nereden buluyorsun on sekizi anlamadım ki moruk.
Düşük çift ikinci düzine üçüncü kolon kazanları tebrik ediyorum.
Kötü oldu bu.
Bir sonraki şanslar.
İki el kötü oldu. İki el kötü oldu ama toparlarız ya.
Bahisleri yapalım.
Şu an mentalimi yüksek tutmam lazım. Çünkü kayıp var ya bir tık da şeyim hani.
Kapan
sekizi atman lazım senin ya. Yani başladığımız yerdeyiz. sekizi bir atman lazım gibime geliyor benim. Yani bir sekiz. Abi bir yanda kalma ama kanka. Yani Ya başlıyor şimdi, yavaş yavaş sinirlenmeye başlıyorum.
Kazanan sayımız yüksek çift ikinci yüzüne ikinci kolon tebrik ediyorum.
Sakin kalmam lazım.
Bir sonraki el bol şanslar.
Sakin kalmam lazım. on sekiz yirmi.
Evet hanımlar beyler, spin vakti geldi. Bahisler açık.
Abi bana yani taktım ya.
Bahisler yapabilirsiniz. Hemen atalım.
Bir tık takmış gibi oldum ama
Hmm, bahisler
yani sekiz atması gerekiyor beyler. Yemin ederim yani aslında takıntı da değil de. altı sekiz, on sekiz sekiz, yirmi sekiz. Yani en kötü zero'ya falan git veya yirmi tekrar yap. Yap bir şeyler yap artık. Ha olur tamam.
üç kırmızı.
Olur. Yani böyle biraz devam et işte.
Kazanan sayımız üç kırmızı.
Güzel.
Zero game bölümü düşük tek birinci olan kazandı.
otuz üç, dokuz, altı.
Tebrik ediyorum. Bir sonraki el iyi şanslar.
Double.
Evet, bahisler açık.
otuz üç. Şöyle şuraları.
Diyoruz efendim.
Ya iki spin üç spin'de toparlarım biliyor musun? Çok bastım galiba ama.
Bahisler kapalı.
Çok bastım ama yani inanıyorum ya kanka.
Şanslar.
Hadi inanıyorum ya. otuz üç altı dokuz, özellikle dokuz ve otuz üç. dokuz ve otuz üç lütfen. Lütfen yavaşla. Dön geri. Lütfen. Lütfen. Ananı sikeyim.
yirmi bir otuz siyah.
Ananı sikeyim ya. Abi on sekiz dolu kafayı yiyeceğim moruk.
Kazanan sayımız yirmi dokuz siyah.
Bakar mısın şuraya ya?
Yüksek tek üçüncü yüzüne ikinci olan kazandı.
En kötü sekiz yüz lira para var orada moruk. Gir amına koyayım ya.
Sonraki iyi şanslar.
Gir işte kanka. Gir amına koyduğumu topu.
Bahislerimiz açık. Bahisleri yapabilirsiniz. Hemen atalım efendim.
Koysam tekrarı çok gidiyor. Sadece on dokuz çevre alacağım ya. Basamadım ona da.
Kapalı bahisler, bol şanslar.
Ya şaka gibi olay moruk ya. Yine gitti bir yanda kaldı. Şaka gibi yemin ederim var ya. At bari on dokuzu yalandan da. Surat gelsin. Oo, on iki.
on iki kırmızı.
Yani yedi çevre alınırdı da.
Kazanan sayımız on iki kırmızı. Zero game bölümü düşük çift birinci yüzüne üçüncü kolon kazandı.
on iki. Yine klasik oyunumu oynayacağım. yirmi üç, yirmi bir, on iki.
İyi şanslar.
Yani otuz beş şöyle.
Bahislerimiz açık.
Şurayı da alalım. Şuraya şöyle vuralım. Kötü oldu bu. Düştük. Maalesef düştük.
Bahislerimiz kapalı, bol şanslar.
Tek korkum ne biliyor musun? yedi yirmi dokuz yani şurası. Şu dört sayıdan çok korkuyorum şu an. Umarım başıma gelmez. Umarım başıma gelmez.
dokuz kırmızı.
Beyler ben bir V P N açayım.
Kırmızıyla Avrupa bölgesi efendim.
Immersive'e geçeyim.
Düşük tek birinci yüzüne.
Geliyorum hemen. Bakalım.
Spin is made, final bets.
Immersive'e geldim. Umarım masamız burasıdır ya. Umarım masamız burasıdır. Hiç benim sayıları atmamış gerçi ama.
No more bets, thank you, good luck.
Yani bir tek yirmi beş arkası yirmi yedi diyebiliriz. Bakalım.
altı on dokuz. Yapmış mı hiç? altı on dokuz hiç yapmamış. Neyse bakalım nasıl atıyor. İlk eli bir izleyeyim beyler, bakayım nasıl atıyor.
Winning number for now, nineteen red on high number, second dozen first column voice and section. Compliments to all the winners. Thank you for the game.
Vallahi bir şey istemiyorum ya. Şu kasayı şu an dört yüz bin yapıp siktir olup gitmek istiyorum.
Five out of six last winning numbers were high and black numbers.
Başka bir şey istemiyorum senden ya.
We'll see how the game goes now. Bets are open.
Kaç para yapıyor iki bin şey iki yüz bin T L? Yani beş bin dolar falan yapıyor mu?
Spin is made, final bets.
beş bini on bin dolar yapıp siktir olup gitmek istiyorum. Ha bu kat, iki katı ya, bu kadar.
Closing bets, thank you, good luck.
İki kafaya bakar ya. İki kafaya on beş dokuz otuz altı oynardım. Yine uçtan kaybediyorduk. altı sekiz bir el gecikmeli attı.
Time for a slow motion now, ladies and gentlemen, enjoy.
Yine ben kafayı yerdim yani. Şurada oynasam. altı sekiz bir el gecikmeli. Yani hiç kafa karıştırmayacağım.
Winning number is eight black, even low number, first dozen, second column, tie section, guys.
sekize göre oynayacağım. Şöyle beşliden on yedi,
Compliments to all the winners. Thank you for this round.
ikiliden yedi, yirmi iki boş kalmasın.
Let's continue with the new game. Bets are open.
on altı tek. Ee, sekiz repeat yapmaz umarım.
Spin is made, final bet.
dört, altı, yedi, on altı. Hadi aslanım.
No more bets. Thank you, good luck.
At böyle kızım. Yeşil pulu yakalamamız lazım. Ama kanka otuz altının içinden çıktı top ya. Yemin ederim otuz altının içinden çıktı moruk.
Hot numbers and the moment in game, thirty-two, twenty-one red, thirteen, seventeen and ten black.
Bu nasıl oluyor moruk? Bu ne kanka? Yine gitti bir yanına girdi, kafayı yiyeceğim ya.
Cold numbers seven, one red, twenty-nine, twenty-six black, zero green.
Lan otuz altı dolu ya.
Winning number for now, eleven black and low number, first dozen, second column, tie section.
Abi böyle olmaz ya. Gerçekten böyle olmamalı kanka bu. Bu ne amına koyayım ya.
Congratulations, enjoy your payouts. Bets are
Bugün yayında da aynı şekil kaç defa bir yana girdi. Yani bilmiyorum ya. dört yirmi iki alalım da galiba yani kasa gidiyor gibime geliyor şu an.
No more bets now, thank you, good luck.
Olumsuz da konuşmak istemiyorum ama umarım on veya otuz altı atmaz. yirmi altı. Ananın amını sikeyim ya. Sıfır dolu ya.
All the newcomers also welcome to the roulette table.
Abi sıfırda yeşil pul var ya.
Glad to see each of you.
Sıfırda bin iki yüz var.
Tonight as well, guys.
Dörtlü komşu oynuyorum.
How's everyone feeling tonight?
Gerçekten yazık ya. Vallahi billahi yazık yani, bu böyle olmaz.
Ladies and gentlemen, lucky number is twenty-six black, even high number, first dozen, second column and zero space section.
Böyle olmaz abi. Zaten yüz, yüz yetmiş K yedin.
My compliments goes to all the winners.
E ver artık da kanka.
Thank you for this round. Let's continue with the game now. Bets are open.
Ver artık. Al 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 nereye kadar?
Spin is made, final bet.
Bir el gecikmeli şöyle alayım da. Çok kötü oldu bu ya.
No more bets.
Abi çok kötü oldu bu ya. Yine eksi elli K'dayız. Kal yirmi dörtte. Evet. Evet güzel. Güzel. Kaç var orada? bin altı yüz mü var? bin mi var? Tam görem galiba bin var ya. bin mi var lan? Gel artık. Güzel. bin yokmuş tamam.
Winning number is five red, oddball number, first dozen, second column, side section.
bin sekiz yüz varmış. Güzel. Şimdi dört, yedi, on.
Congratulations, enjoy your winnings.
Ee, kafa sayılarımız dört, yedi, on.
New bonus game is available now. Feel free to place your bets and let's continue with the game.
yirmi beş, yirmi iki boş kalmasın. Haydi şu yeşil pul tam bahis gelsin be kanka.
Spin is made, final bet.
Masada oynayan da yok zaten biliyor musun? Bu da biraz sıkıntı yani sabahın erken saatleri.
No more bets now, thank you. I wish you good luck.
Hadi oğlum dört yedi on. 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 dört yedi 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 amına koyayım yedi ya. Üstünde bin sekiz yüz var ya.
Hello there, Bottle.
Yapma şunu gözünü seveyim. Yapma şunu oğlum yapma ya.
Welcome back.
Lan gir lan yediye.
I don't promise. I have life.
Ya beş arkası on yedi dört garanti bahis de.
Winning number twenty-nine black, odd and high number, third dozen, second column, voice and section.
Yani ama işte kafaya girmesi lazım. Çok kötü oldu bu.
Congratulations, enjoy your winnings. Bets are open.
Buradan kafayı yakalasaydık mükemmel olacaktı.
You're more than welcome to place your bets now. Let's continue with the game.
Tamam neyse biraz bokunu çıkarmadan yine gaza gelmeden şöyle otuz, yirmi dokuz. Ya bir de kayıp var ya şimdi beyler, yani o psikolojiyi bilirsiniz.
Bets closed, thank you, good luck.
Hızlıca vurup kaçmak istiyorum ama işte sakin de kalmam lazım. Şu an psikoloji çok önemli. otuz, otuz, on bir olur. Olur amına koyayım, iki bin var olur. Oy bu çok güzel oldu.
Time for a slot action right now, ladies and gentlemen, enjoy.
Bu çok güzel oldu. Bu efsane bir şey oldu. iki bin var yanlış görmüyorsam. Bu çok güzel oldu abi. Of. Kaldı yüz K. Kaldı yüz K alacağım.
Winning number is eleven, black, oddball number, first dozen, second column, side section.
Ne iki bini lan? iki bin sekiz yüz var amına koyayım. Ay.
Compliments, enjoy your winnings, and continuing with the game now.
Haydi be abi. Haydi be abi. Bir el tekrarı koysam şöyle.
Let's go.
Ha, bir el tekrarı koysam, bir repeat yapsan ne dediniz beyler? Bir repeat yapsa şöyle ne dediniz beyler? Haydi be oğlum. Haydi be oğlum. on, otuz ve yanları haydi be oğlum.
Spin is made, final bet.
At on bir repeat'i lan. İnşallah on atmaz.
No more bets, thank you.
Yani umarım on atmaz.
Good luck.
Umarım on atmaz. on çünkü on bir on sever ama umarım on atmaz. Lan yürü yirmi iki bari lan. Aa, ananı sikeyim. yedi de var. yedi de var. yedi de var. bin altı yüz var. bin altı yüz var. Güzel. Güzel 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 güzel. Çok güzel toparlar. Çok güzel toparlar. Güzel. Bir an yok sandım. Yanılmıyorsam bin altı yüz var. Yanılmıyorsam bin altı yüz var. yirmi yedi bastık. elli yedi aldık. Güzel. Artı otuz K'da buradan.
Winning number, guys, seven red, and low number, first dozen, first column, and poison section.
Hadi oğlum yetmiş K alacağım kaldı. yetmiş K alacağım kaldı. Senden rica ediyorum. Bu eli ver.
Compliments goes to all the winners. Thank you for this round. Let's continue with the game now.
Senden rica ediyorum bu eli ver.
Bets are open.
Bu eli vermen gerekiyor. dört, yedi, on dört, on yedi, beş ve sekiz. Bu eli vermen gerekiyor. sekiz ve beşe bir tık abanalım.
Spin is made, final bets.
Haydi abi. Haydi abi lütfen.
Close, thank you, good luck.
Lütfen. Haydi bu el gelsin lütfen. Lütfen ya. Özellikle kafa sayılarım gelirse var ya. Haydi oğlum. Lütfen. At şu eli. At şu eli. At şu eli. beş. Ananı sik. Ananı sik. Lan gitsene biraz daha oğlum. Bak nereden dönüyorsun? on altıdan dönüyorsun. Gitsene yirmi dört var orada. Ah be oğlum. beş var. sekiz var ya. on bir bir. Çok kötü oldu bu.
Winning number is one red, that low number, first dozen, first column and orphan section.
Bu çok kötü oldu ama. Bu çok kötü oldu ama.
My compliments. Enjoy your new winning time is open.
Beyler ben şöyle bir şey oynayacağım.
You're more than welcome to place your bets now.
üç sayı.
Let's continue with the game, guys.
Burada bir risk alacağım. Gerçi risk değil de aslında bu oynama şey eli ya. İzlemeli olsun. İzlemeli olsun. Sıkıntı yok. üç yüz bin. Değil mi? Yanlış hesaplamadım ya. Zararım kaç benim? Son yatırımı saymayın.
No more bets, thank you.
yüz, yüz altmış, yüz yetmiş bin zararım var. Evet. Lan yürü lan, yürü lan. Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim. otuz altıya bakar mısın?
Hot numbers at the moment in the game: thirty-two, twenty-one, twelve red, thirteen, seventeen black.
üç sayıya basıyorum. Ananı sikeyim, içinden çıkıyor on altının ya. Abi on altının içinden çıkıyor.
Hot numbers seven one red, twenty-nine nine black, and zero green.
Kafayı yiyeceğim ya. on altının içinden çıkıyor. Şey otuz altının.
Winning number for now is thirteen black.
Abi inanamıyorum.
At low number, second dozen, first column and nine section.
Gelse var ya mükemmel oynayacaktık küsuratla ya.
Congratulations, guys. Enjoy your winnings and let's continue with the game now. Bets are open.
Ya bak benim mentalimi, moralimi çökertmeye çalışıyorlar. Benim mentalimi, moralimi çökertmeye çalışıyorlar.
Spin is made, guys. Final bets.
Buna izin vermeyeceğim. Buna izin vermeyeceğim.
No more bets, thank you.
Buna izin vermeyeceğim. At şu otuz biri. Bu elin gelmesi lazım. Haydi. Sakin kalmam lazım.
Ebenin amına git kanka. Yani ebenin amına git. Top yine bir saçmalamaya başladı abi.
It's very
Oradan çıkıyor oraya giriyor falan. Yine bir boklar dönmeye başladı.
All the newcomers also welcome to Magic Roulette table.
Bu otuz altıda bir cenabetlik var gibi bugün.
Glad to see each of you here tonight as well.
Yani sürekli toplar otuz altının içinden çıkıyor.
Hope you're winning tonight. Winning number is six, black, even low number, first dozen, third column or blind section.
Şimdi arkada on üç var, önde altı var. Yani üç atmaması için
Congratulations, enjoy your winnings, and let's continue with the game now.
hiçbir sebep yok.
Time is spin.
Hiçbir sebep yok. Hiçbir sebep yok. Şunu şöyle alacağım ama arada ne boş kalıyor? on boş kalıyor. Tamam, şöyle yapsak, şöyle yapsak. Düşük bir şey kaldı mı?
Spin is made, final bet.
Tamam, böyle kalsın. Ya ana hedef üç.
No more bets, thank you, good luck.
üç veya yanları. üç veya yanları, ana hedef üç veya yanları gelirse güzel bir karla katlarız. Dön geri üç veya yanları. Bu kadar abi. Bu kadar amına koyayım ya. Bu kadar. bin dört yüz var, güzel. bin dört yüz var.
And yours, bottle?
Ne yaptı? Yine elli küsür aldık. Tamam. üç yüz elliye çıktık.
Which one is it?
üç yüz elliye çıktık.
Winning number for now, bets.
Ee, hatta aynen. Tam elli dört yüz. Bu güzel oldu.
twenty-six black, even high number, third dozen, second column, zero special.
Bu kafa güzel oldu. yirmi altının üstünde kalsın. Şöyle bir şey yapacağız. yirmi altı, yirmi dört, altı tekrar.
Congratulations, enjoy your winnings. Let's continue with the game now. Bets are open.
Ay beyler ya. Bir tık bu el bokunu çıkarsam mı acaba? Bit ama buradan da batmak istemiyorum. Tamam, yirmi beş kalsın. yirmi beş bahis olsun, yirmi beş kalsın.
Spin is made, final bet.
Buradan batmak istemiyorum. Lütfen ya. Lütfen abi hadi.
No more bets, thank you, good luck.
Lan bir yirmi dört çevreye bitiyor iş, biliyor musun? yirmi dört veya altı. yirmi dört veya altı. yirmi dört. altı. altı. Kaç var orada? Ananın amını sikeyim.
Cool, where are you from, by the way?
Ananın amını sikeyim. Abi altın içinden çıkıyorsun. altıda var ya iki bin iki yüz var altıda ya. altıda iki bin iki yüz var. Burada bin altı yüz var kanka. Yapma şunu ya. Yapma şunu, gözünü seveyim ya.
Winning number thirty-four red, even and high number, third dozen, first column or blind.
Çok fena kaçıyor. Yine bak, yine var ya yayındakinin aynısı. Çok fena kaçıyor.
Congratulations, guys, enjoy your winnings.
Atsaydı şunu kasa dört yüz bindi.
Betting time is open now. Feel free to place your bets and let's continue with the game now.
Neyse. Sıkıntı yok. Biz de bu elden yakalarız. Biz de bu elden Orfilens'i yakalarız. Kasamızı katlarız abi. üç yüz altmış kırk bin zarar kaldı. Bakayım hemen şu yandan bir üç yüz altmış T L kaç dolar yapıyor?
No more bets, thank you, good luck.
üç yüz altmış sekiz bin sekiz yüz dolar yapıyor. on yedi göbek geliyor ve siktir olup gidiyoruz diye düşünmekteyim abi. on yedi hem Orfilens hem göbek on yedi geliyor. Ananı sikeyim. otuz dört repeat yapsaymış daha fazla alıyormuşuz ama hiç sıkıntı yok. seksen bin buradan geldi. dört yüz otuz dokuz bin.
Winning number seventeen, black, low number, second dozen, second column or blind section.
Hemen bakalım kaç dolarımız var. dört yüz otuz kaç lan? dört yüz kırk bin yazalım.
Congratulations, enjoy your winnings. Let's continue with the game.
Guys, time for a news.
dört yüz kırk bin, on bin sekiz yüz dolarımız oldu. Ee, şu altı K'yı basıp siktir olup gidiyorum abi. Bir de şöyle bassam. Tamam. Belki bir on yedi repeat yapar.
twenty-three final bets.
Yani yalandan belki bir on yedi repeat yapar da götümüzü kurtarır. Bakalım.
No more bets, thank you, good luck.
Bakalım. Zararı kurtardık. Artı otuz bine geçtik. on yedi repeat'e var ya amına koyarız ya. on yedi repeat. on yedi repeat. on yedi repeat. Yürü. Yürü yürü. beş kim amına? beş kim amına? Yani ee, dur bakayım. Bir saniye. otuz K'yı diyorum bir yesek mi acaba da? K'yı bir yesek mi acaba?
Winning number five red, odd low number, first dozen, second column, cash section.
Tam dört yüz binde çıkalım. Çıkacağım bu arada, yalan değil yani.
Congratulations, guys, enjoy your winnings.
Tamam otuz K ile bir deneyelim abi.
Let's continue with the game now.
dört yedi on.
Bets are open.
dört yedi on hemen yanlarını da alalım. dört. Poisons'a tıkladım, yetişmem lazım. Yetişmem lazım, yetiştim. Haydi dört yedi on. dört yedi on.
No more bets, thank you, good luck.
dört yedi on lütfen bak. Orada beş yirmi dokuz yaptım. Bir yanına girdin. Şu an kafa istiyorum senden. dört yedi on. dört yedi on. yedi. Ananı sikeyim. Gitsene biraz daha abi. Gitsene biraz daha. Neyse. sekiz yüz var tamam. sekiz yüz var güzel.
Hot numbers on the moment in the game: thirty-two, twenty-one, twelve red, thirteen, seventeen black, hold number seven, sixteen, one red, twenty-nine black, zero green.
yirmi sekiz bin geldi. on altı bastık. yirmi sekiz aldık. Yani fazla zarar, e, kar da yok ama yani beş on beş düşündüğün zaman güzel attı.
Lucky number for this time, fifteen black, odd ball number, second dozen, third column, zero three section, guys.
beş on beş düşündüğün zaman güzel attı. O yüzden on dokuz, on dört, beş.
Congratulations, enjoy your wins. Let's continue with the game now.
otuz üçü alalım.
Bets are open.
Beşlileri kapatalım. Kapatmadım beşli. Ee, yirmi beşi alalım. Ben on dört çevreye inanılmaz inanıyorum şu an.
New information, no bets.
on dört çevreye inanılmaz inanıyorum abi. on dört çevre.
No more bets, thank you, good luck.
At şu on dördü de bir beş yüz bin yapayım kasayı ya. At şu on dördü. on dört. Düş oğlum. Yavaşla dön geri lan. Ananın amını sikeyim. otuz altı ne alaka ya?
All the newcomers also welcome to roulette table.
otuz altı ne alaka abi ya?
Glad to see you as well.
Orospu çocuğu bassan bir yanına girersin.
How is everyone doing tonight?
Oralarda hiç yokum yani. Çok uzağa gitti. Çok uzağa gitti.
Ladies and gentlemen, winning number is thirty-six red, it's even high number, third dozen, third column, third section.
Olmadı ama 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 şimdi bak. Şimdi kazancı izleyin beyler.
Compliments, enjoy your winning.
otuz dört, on bir,
New bonus time is open now. You're more than welcome to buy some new bets and let's continue with the game.
şöyle alalım. otuz üç ve on altı boş kalmasın. Sadece şu eli izleyin. Bak sadece şu eli izleyin ya.
Başka bir şey demiyorum abi. Sadece şu eli izleyin. yirmi bin bahis var.
Fourteen bets, thank you, good luck.
Gelmezse gidiyorum. Gelirse devam edeceğim. Haydi aslanım. Yürü yürü biraz yürü. Orospu çocuğu biraz yürü bari abi, orada altıya gir. Amına koyayım ya. bin iki yüz var orada. Neye girdin sen? on üçe mi girdin? sekiz yüz var. Tamam da abi sekiz K artıdayız yani. Böyle olmaz.
Ladies and gentlemen, winning number is
Böyle olmaz. Neyse en azından basılacak küsurat verdi.
thirteen black and low number, second dozen, first column, cash section, also one of the hottest numbers at the moment in the game.
otuz altı on üç attı beyler. on bir bak. on bir,
Congratulations, guys, and enjoy your winnings.
otuz bir ve sıfır.
Let's continue now, bets are open.
otuz beş ve otuz üç boş bırakmayacağız. Bak bu el var ya yüzde yüz gelecek beyler. Bak yüzde yüz diyorum size, bu el gelecek.
Spin is made, final bets.
Harbi diyorum gelecek bu el ama umarım yeşil pul gelir.
No more bets now, thank you, good luck.
Umarım yeşil pul gelir. Sadece dört tane kırmızı pul var. Yeşil pul yakalamam lazım. Yeşil pul yakalamam lazım. Dön geri, dön geri. Ananın amını sikeyim. otuz beş dolu ya. Abi spin bile öyle hızlı döndü ki kanka. Yani ağır göt olduk da üç çevreye bak abi ya. üçe bak.
Ladies and gentlemen, ball has landed on the ball red, even low number, first dozen, first column, zero space section.
otuz beşte dolu. Yani bir yan başladıysa abi bir yan başladıysa kaçma vakti gelmiş demektir beyler.
Compliments, enjoy your New betting time is open now.
Yani bunun manası budur.
Feel free to place your bets and let's continue with the game.
Sadece otuz beş otuz beş alacağım sadece ve siktir alıp gideceğim. Aynen. Sadece otuz beş, otuz beş alıyorum ve siktir alıp gidiyorum abi. Ya belki göte bala gelirse devam ederiz ama sanmıyorum geleceğini. O yüzden bakalım.
No more bets, thank you, good luck.
Belki gelir. Belki. Çok zor ama. Oo, oo, oh, oh, orospu çocuğu. Var mıydım altıda? Bir önceki el altıda var mıydım? Hemen bakayım. altıda galiba yok.
Ladies and gentlemen, lucky number
İyi bari sinirlenmeyeyim. Ama yirmi yedide vardım değil mi? Evet, yirmi yedide vardı. altı yüz. Neyse.
six black, even low number, first column or black section.
Yani zararı kurtardım beyler. Tekrar şuradan göstereyim.
Compliments, enjoy your winnings. New betting time is open.
Yani yüz, yüz altmış, yüz yetmiş bin zarar vardı.
You're more than welcome to place your new bets and let's continue with the game.
yüz yetmiş bin zarar vardı. iki yüz yirmi yedi bir daha attım. Tam dört yüz işte bir şeyler yapıyor. Kurtardık.
Spin is made, final bets.
Ben gidiyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kaç dakika oldu bilmiyorum. Sadece o Evo'ya geçtiğim V P N kısmını keseceğim. Geri kalanı tamamen orijinal.
No more bets, thank you. I wish you good luck.
Yapay bir şey yok. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. E, Kick'te yayınlara başladık. Oradan takip etmeyi unutmayın. Çekilişimiz de olacak Cuma akşamı. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun.
Time for a slow motion right now, ladies and gentlemen, enjoy.